3 su bardağı süt, 1 yumurta sarısı, şimdi yarım su bardağı şeker, 5 çorba kaşığı şeker oluyor. 1 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 yemek kaşığı un atacağım. 1 yemek kaşığı da un. Şöyle bir limon rendeleyeceğim. Şuradan. Şimdi burada bir limon rendeledim. Şimdi bunu pişireceğim. Bu kreması. Evet, şimdi pişireceğim. Şimdi buraya 2 tane yumurta hamuruna şöyle 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 kaşık şeker. Yarım su bardağından biraz fazla. Şöyle şeker. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ. Hamurunu yapıyorum. Kremalı hamuru. Şöyle bir tane limon daha hamurun içine rendeleyeceğim. Şimdi bir tane limonun un koyacağım. Şimdi buna un ekleyeceğim. Şimdi bu kremayı biraz pişireceğim. Şöyle biraz. Yarım su bardağı sıvı yağ. Yarım su bardağından biraz fazla şeker. 5 kaşık şeker. Şimdi un. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir tane 5 kaşık un. 6, 7, 8, 9, dolu dolu 10 kaşık. Şimdi yoğuracağım bunu. 10, 11, 12, 13. Bakın kaşık bu şekilde 13 kaşık.
Şöyle bir kaşık daha ekliyorum. Şöyle. Şimdi bunu elimle yoğuracağım. İyicene. Bismillahirrahmanirrahim. Bu çok güzel bir kremalı turta oluyor. Şöyle bir kaşık daha.
Siyah soğanın kokusu da beni şey yapar mı?
Şimdi yoğuruyorum. Bak bu şekilde olacak. Bunu ben şimdi açacağım. Bunu bu şekilde biraz bekleteceğim. Şimdi ben bunu kapatıyorum. 5-10 dakika bekliyor. Sonra açacağım. Burada 2 tane soğan var. Biber var. Tereyağı. Hemen hemen 4 kaşık tereyağı. Şu kaşıkla 4 kaşık tereyağı. Sıvı yağ koymadık şu anda. Burada 3 tane domates var. Gülçin'in yemeği bu. Gülçin Hanım'ın yemeği. Gülçin yapıyor bugünkü yemeği bana. 3 tane domates, bunları kavuruyor. Burada 1 kiloya yakın kabak var. Bu şekilde doğru içlerini aldık. Bu şekilde doğradık. Şimdi bu domates pişecekmiş iyicene. Piştikten sonra üstüne kabakları kısık ateşte pişirecek.
Kısık ateşte pişir.
Üstüne kabak, bunlar iyice pişecek. Üstüne de kabakları ekleyecek. Karabiber, tuz. Şimdi 2 tane sarımsak ekledik. Domatesi iyice ezilene kadar pişecekler. Şimdi bu kremayı pişireceğim. Bakın şu anda açıyorum. Kremayı devamlı pişireceğim. Şimdi bu iyice ezildi domatesler. Arkadaşım iyice ezdi. Şimdi kabağını ekliyor. Çok güzel oldu. Karabiber, tuz. Şimdi bugün ben aktardan dut aldım. Dut. Dut keki de yapacağım. Evet, çekim oluyor. Devam ediyoruz. Şimdi kabağı bu şekilde karıştırıyor. Tuzu, karabiberi, başka? Kırmızı biber. Bu Gülçin'in yemeği. Evet, tuzunu da atıyor. Karabiberini.
Onu da atarız.
Ne yapıyorsun? Karıştırmadan kapatıyorsun. Kırmızı biber.
Acı mı?
Yok, acı değil. Bence açıp koyabilirsin. Evet, karıştırıyor.
Kısık ateşte pişir.
Kısık ateşte kısayım mı?
Hı. İsteyen.
İsteyen de maydanoz ilave eder diyor. Bu bu şekilde kendi suyuyla pişecek.
Burada kremam pişiyor. Kremayı da çekiyorum bu esnada. Benimkisi de kremalı turta oluyor. İyice pişireceğim. Şimdi bu pişti. Bunu kapatıyorum. Bir yere boşaltıyorum. Üstünü kapatıp kapattım bunu şimdi. Şöyle kreması soğuması gerekiyor. Turta yapacağım çünkü. Şimdi bu burada soğuyor. Karıştıra karıştıra soğutacağım. Burada hamurunu açacağım. Şöyle yere koyuyorum. Bu hamuru açacağım. Evet. Bak şu anda iyice açacağım bunu. Büyük bir şekilde açacağım. Yufkayı bu şekilde açtım. Kalıplarla keseceğim. Ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor. Kalıp getireyim. Şöyle bir tane var. Şu şekilde. Üstüne şeritleri yapacağım. Küçük küçük şeritler. İnce şeritler yapacağım ki. Şimdi bu kalıpla kesiyorum. Bu şekilde kesiyorum. Tepsiye dizeceğim. Fırın tepsisine. Üstüne krema. Çiçek. Yarın Eminönü'ne gidersek. Şimdi bu yağlı kağıt koydum. Üstüne tek tek sıralayıp dizeceğim. Şimdi şöyle alıyorum. Tepsiye diziyorum.
Alıyorum, tepsiye diziyorum. Evet, hamuru tekrar topluyorum. Yeniden açacağım. Şimdi burada iki tane havucum var. Kabakların içleri var. 1 kilo kabağın içi var. Bir tane yumurta ekliyoruz. Karabiber, tuz koyduk. Bunu da mücver yapıyoruz. Şimdi mısır unu 1, 2, 3, şöyle 4. 4 kaşık. Evet, bunu şimdi kaşıkla tavaya döküp kızartacağız. Şimdi burada çiçeklerim hazır oldu. Bunların üstüne krema dökeceğim. Üstüne tekrar çiçek çiçek yapacağım. İçinde bir tane ay yeşil soğan da doğrasaydık çok güzel. Dur geriye yeşil soğan doğrayacağım. Şurada yeşil soğanlarım var. Yeşil soğan doğrayacağım. Geriye kalanı yeşil soğan.
Onu burada hallettik.
Bir dakika. Şöyle. Bunların hepsi bu şekilde.
Şöyle kestim bunları. Şimdi yeşil soğanı doğradık. Bu da yeşil soğanla. Bu da yeşil soğanlı. Çok güzel bir mücver. Yani elinizde ne varsa, şu anda benim yeşil soğanlarım burada hazırdı. Bu yeşil soğan. Kaç tane mücverimiz çıktı bir zahmet söyle. Kabağımız pişti. Bu şekilde. Suyunu hiç çekecek. Hiç kalmayacak. Kapattık. Afiyet olsun. Şimdi bu şekilde kesiyorum bunları. Bakın şöyle. Böyle kesiyorum. Şimdi şu bir parmak şeyinde şöyle kesiyorum tekrar. Bunları tekrar böyle bir parmak genişliğinde. Şimdi sırasıyla şöyle 4 tane bu şekilde kapatıyorum. Böyle böyle. Küçük, biraz büyüğünü olsun. Şu şekilde. Hepsine dörder dörder şöyle yapıyorum. Şu şekilde. Dörder dörder. Devam ediyorum şöyle.
Şimdi bu bitti. Bunu direkt fırına vereceğim. Çıkınca pudra şekeri serpeceğim. Kremalı. Şimdi kreması kaldı. Bunu da başka keke kullanacağım şimdi. Bu kadar. Şimdi fırına verdim. Pişecek. Çıkınca pudra şekeri. Şimdi kalan kremayı da bunlara ekleyeceğim.
İşte. Şimdi oturuna da
Efendim şimdi bize Zülal geldi. Krema koydum. Uzunlamasına yapacağım şimdi. Bu da uzunlamasına olacak. Aa!
Yoktu.
Ablası gelmemiş.
Mini oturuna da sonra gitti Ege.
Aa, Zülal'im geldi bugün bana. Şimdi biz bugün
Ben de şimdi Ege dik dedi.
ablam.
Ege şişiyor ya ben. Yetiş. Şurada düşündüm, şişelendim.
Aa.
Hı.
Aferin. İyi, çok iyi düşünmüşsün. Beni özledin yani, değil mi?
Hı hı.
E ben de seni özledim de anamcığım. Sen geldiğin yok.
Annem şey sordu bana. İşim tatlı tatıyor dedi. Bana yandı.
Evet. Evet. Şimdi oraya oturma anneciğim. Kalem buradaki kremalar da hazırlandı. Şöyle yapıyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Bunu da bir küçük tepsiye koyup fırına vereceğim.
Ya.
Havuza gitti Zülal. Şimdi bize Zülal geldi. Kek yapacak. 3 tane yumurta kırıyoruz. Zülal gel.
Elimden tutacağım.
Tamam. Şöyle 3 tane yumurta.
İşim ben takacağım.
Tamam, ben sana yumurtalarını sürme. Ben kırayım. Sen şekeri koy, tamam mı annem?
Şimdi aynen ben burada ya. Neden sen?
Şimdi 3 tane yumurta. Şimdi bir su bardağı şeker. Çırpma aletini vereceğim. Zülal çırpma. Yarım daha koyuyoruz. Şeker. Doldur hayatım.
Ya. Aferin. Koy bebeğim. Şimdi buraya kadar da yağ koyacağız şimdi Zülal. Şeker.
Hepsini tutacağım.
He?
Hepsini tutacağım.
Sen şimdi devam et hayatım. Bana eriyince haber verir misin?
Ha?
Tamam mı hayatım? Ununla kabartma tozu ekleyeceğiz, olur mu?
On?
Un, kabartma tozu.
Maya?
Bununla maya olmuyor hayatım. Bu pişti. Şimdi bunu alacağım. Pudra şekeri serpeceğim üstüne. Alt kısmına bir bakalım. Süper. Şöyle tut annem. Hadi dök. Yavaşça.
Hepsini.
Hepsini, evet. Teşekkür ederim. Şimdi de un ekleyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Evet, pişti. Şimdi üstüne pudra şekeri serpeceğim.
İşim.
Efendim, evet. Bu çok güzel. Kremalı.
Bayılırım ben buna, bayılırım.
Krem seviyor musun?
Hı hı.
Bu bitti. Bu soğuması gerekiyor. Afiyet olsun yapanlara.
Sonra ağzı yala.
Şimdi Zülal kekine devam ediyoruz. Zülal'in kekine. Zülal'in kekinde şöyle dut, kurutulmuş tut kullanacağız. Şimdi Zülal çalıştırıyor. Çok hafif ve sıfır. Şimdi un ekliyoruz. Bekle hayatım. Tamam, şöyle. Bırak bana. Unu ekleyeyim, ondan sonra oldu mu?
Bir, iki tane de onda sonra o şey oluyor.
İçine ne? Evet, içine ne koyacağız biliyor musun?
Ne?
Dut.
Ha?
Dut, dut.
Üstüne ne oluyor?
Şimdi göstereceğim hayatım. Bunu bırakıyoruz.
Şimdi bu ne oldu?
Şimdi bunun içine de biraz nişasta atacağız. 3 kaşık.
Sardım.
Aferin. Şöyle bir kaşık nişasta.
Oy.
2 kaşık nişasta.
3 kaşık nişasta koyuyoruz. Gülçin bize dut ayırır mısın? Dut yapar mısın? 3 kaşık nişasta. Yavaş ama yavaş. Şimdi ne koyacağız?
Ne?
Kabartma tozu atacağız.
Evet. Uy, az bir şey saat oldu.
Sert mi oldu? İçine o zaman dur ben bir bakayım. Sert mi oldu? Aa süper süper. Karıştır onu. Şuradan tut şuradan.
Ama saat oldu.
Yok o şimdi açılır. Hah. Ben
Süt tut süt.
süt mü dökeyim? Tamam dur. Teşekkür ederim. Ver bakayım. Karıştır bakayım.
Süt tut.
Hepsini at. Yarım daha kabartma tozu. Tamamen atmıyoruz. Hadi. Karıştır hayatım.
Keşke
Bir vanilya.
Bu.
Onu da kullan hayatım. Şimdi karıştır. Zülal karıştır bakıyorum hadi.
Bayağı bir saat oluyor.
Sert mi? Şöyle kaldır bakayım onu şöyle. Ha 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 akıyor işte, sert değil. Tamam çok yukarı değil, aşağı indir. Süper olmuş. İyice karıştır hayatım. Şimdi burada
Bir avuç.
Bir avuç. Bunu şimdi getireceğiz Zülal'in kekine. Evet, bunu keke boşaltacağız.
Bizim kekimiz güzel olsun değil mi?
İşim.
Böyle mi boşaltacak? Nasıl boşaltacaksın?
Elimde.
Ama bir dakika dur. Bunu şimdi bunu öyle karıştırma, tamam mı artık?
Hı.
Kaşıkla dökeceğiz çünkü.
Hı hı.
Hepsini al, hepsini dök annem, korkma.
Evet, burada.
Aynen öyle. Şimdi dut koyduk. Teşekkür ederim Zülal. Bu dutlu. Peki şimdi bunu kek kalıbına boşaltacağız Zülal.
Şimdi tadına bir baksam.
Bak sen nasıl istiyorsun? Nasıl olsa güzel mi?
Güzel.
Dur kaşık vereyim sana.
Güzel.
Bir karıştır bakayım hayatım.
Ama şimdi daha bir kaşık kaşık.
Hı?
Şimdi daha oldu.
Tadı güzel mi? Bir bak. Evet. Şimdi kek kalıbımız yağlandı. Zülal buna boşaltacak. Tamam mı?
Şimdi saat.
Hadi Zülal boşalt anneciğim.
Bana bak. Tamam. Teşekkür ederim. Fırına vereceğiz değil mi anneciğim? Tamam, şimdi böyle bekle. Beş fırındakini çıkarayım olur mu anneciğim? Bekle bir dakika. Pişti. Şimdi bunu alıyorum ve keki atacağız. Zülal keki koyacak. Kapatayım bunu ben. Şimdi oldu keki.
Getireyim bunu.
Evet, keki getirin hayat.
Hadi bakalım.
Keki de koyduk. Bu da pişince görüntüsünü vereceğiz. Yapanlara afiyet şeker olsun. Burada Zülal'in eli, bir de Gülçin'in elini.
Bu yağ.
Bu pişti. Burada kabağımız oldu.
Bunu neresine koyuyorum?
İsmi ne?
Aşağı.
Çok güzel önlüğü var. Zülal iş yaparken bununla birlikte önlük. Zülal'in yaptığı keke bakalım Zülal.
İşim bunları alsam olur.
Olur anneciğim, al oyna.
Oo, elim yandı.
Zülal'in keki de oldu. Bunu da çıkarıyorum. Evet, kekimiz de pişti. Yapanlara afiyet şeker olsun.
Kek şeyin yeni ya.
Bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yapışmadıysa.
Süper. Bakın çok güzel olmuş.
Olmuş.
Bu Zülal'in, bu benim yaptığım. Bir de benim yaptığım şu. Hadi kurabiye al güç. Afiyet şeker olsun yapanlara. Şimdi bakacağız. Ters çevirdik.
Yapışmış olabilir ama. Yapışmış olabilir.
Olur mu?
Dedem geldi.
Kim geldi?
Dedemdi.
Oh, çok güzel. Kekimiz de oldu. Şöyle. Afiyet olsun. Üstüne şimdi bu yeni kekimiz. Bunu Zülal yaptı. Evet. Bu akşam bizim misafirimiz Zülal. Bibiş. Şimdi sıktığım şey nedir? Karnını aç mı annem? Karamelli. Zeynep yer misin Zeynep?
Su içiyor. Yok teyze, tokum sağ ol.
Bu karamel tadı çok güzel. O yüzden bütün keklerime karamel.